Efendim, Erzurum'un dadaşları Antalya'da kucaklaşmaya başladılar. Erzurum'un yöresel lezzetlerini, özellikle cağ kebabını ve kadayıf tatlısını bugün Antalyalılarla buluşturuyorlar. Ve şu an yanı başımızda Antalya Saat Kulesi'nde çok ciddi bir şekilde yoğunluk var. Belki uzun zamandan beri Antalya'da yerinde cağ kebabı yemeyenler var. Belki de hiç tadına bakmamış olanlar var. Biz daha önce bu cağ kebabının tadına Erzurum'da bakmıştık. Erzurum'da Yörüklerin Dadaşlarla Antalya çıkarması var. Aslında önümüzdeki günlerde Expo fuar alanında. Ama bu kısa bir fragman. Yani kısa bir lezzetin anlatıldığı, tanıtıldığı kısa bir fragman diyebiliriz. Yanımızda çok kıymetli iki tane dernek başkanımız var. Erzurumlar Dernek Başkanımız Sayın Nehat Öztürk yanı başımızda. Diğer tarafta Yörükler Dernek Başkanımız Abdullah Duman var yanı başımızda.
İlhatunumuzu da alalım yanımıza.
İlhatunumuz da.
Ha, merhaba.
Merhabalar.
Sibel Gezen.
Merhabalar.
Sibel Gezen var. Onları kısa kısa konuşacağız. Ben öncelikle Erzurum, Antalya Erzurumlar Dernek Başkanı Sayın Nehat Öztürk'le başlamak istiyorum. Efendim, ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen insanlara ben az önce şunu söyledim. Dedim ki bu aslında kısa bir fragman.
Evet.
Yani Expo fuar alanındaki esas kucaklaşma öncesi cağ kebabı ve meşhur kadayıf tatlısını burada Antalya'da gelen ilk defa tadan insanlar var.
Aynen öyle. Tanıtım amaçlı bu. Tanıtım amaçlı bu.
Neler söylersiniz etkinlikle ilgili birkaç cümle?
Şimdi siz değerli basına ve tüm katılımcı hemşehrilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum hepinize. Biz burada yapmış olduğumuz etkinlik tanıtım amaçlı, evet, ikram amaçlı, tadımlık amaçlı, doyumluk değil. Ama bizim Erzurum'un bu mutfağı, biz Erzurum'umuzun mutfağını tanıtmak istiyoruz burada. Örf adet geleneğini tanıtmak istiyoruz, kültürümüzü tanıtmak istiyoruz. E, Yörükler de e, bizi burada onların kültürünü e, bize tanıtıyorlar. Yörüklerle birlikte e, bu etkinliği e, omuzladık ve götüreceğiz.
Efendim, ne, bu nereden çıktı proje? Yani dadaşların Yörüklerle buluşması, böyle bir Antalya'da kaynaşması.
Şimdi e, bizim burada e, dört tane Erzurum derneğimiz vardı. Biz bu işi kendimiz isteyerek gelmedik. Biz bu görevi istemedik. Bu görev bize verildi. Bu dernekleri birleştirme görevi. Biz de bunları birleştirdik. Tek yumruk olduk. Biz tek yumruk olunca Yörüklerle de tek yumruk olduk. Biz burada onların evinde bizleri bağırlarına bastılar. Biz de onlarla beraber Antalya'mıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim Erzurum'un insanı sanatkardır. Erzurum'un insanı kanaatkardır. Erzurum'un insanı kültürlüdür. Burada güzel bir şekilde Erzurum'u temsil etmek istiyoruz.
Evet. Ben efendim Nihat Başkan buradayken ben şunu da söylemek istiyorum.
Tabii ki
Erzurum'un Aşık gelenekleri, aşık atışmaları Sayın Murat Çobanoğlu'nu Murat Çobanoğlu'nu da biz rahmetle, minnetle anıyoruz.
Aşığımız da yanımızda. Kozanoğlu. Reyhane, Reyhane bizde esas. Ee, Kazanı, Ozanımız da burada.
Ee, bu burada birçok ozanlarımızı, yani aşıklar ve ozanlar diyarı ve lezzetin Doğu Anadolu kültüründe çok önemli lokomotifi. İnsanlar Erzurum'a niye gitmeli ve Erzurum deyince ne anlatmalı, ne söylemeli?
Erzurum'a gidince Erzurum vatan kokuyor. Bayrak kokuyor. Erzurum sevda kokuyor. Her şey kokuyor. Çünkü Erzurum şöyle bir tabiri vardır. Erzurum'un dadaşı doğunun sınırdaşı. Biz oranın sınırıyız. Rusya Rusya doksan üç Harbi'nde Kars düştüğü zaman Erzurum'a geldiler. Erzurum'a gelindiğinde, Erzurum tabiyeler düştüğünde hiç erkek kalmadı. Katletti Ermeniler. Ama Erzurum'un kadınları, işte Nene Hatun'umuz eline baltasını alarak cepheye gittiler.
Böyle önemli bir kent yani Erzurum.
Ve Beşik'teki çocuğuna sen annesiz büyürsün ama vatansız büyüyemezsin. Biz Erzurum'un milliyetçilik e, konusunda önce bizim için vatan, bayrak, bu bizim kuts derisi tefer.
Gerisi teferruat. Efendim,
Ve şunu, şunu ifade edeyim. Erzurum olarak normal bir il değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı bir yeriz. Biz e, rastgele bir il değiliz. Ve Atatürk ilk Cumhuriyeti oradan kurdu. Neden oradan kurdu? Dadaşlara güvendiği için, Erzurumlara güvendiği için sırtını sağlam yere dayadı. Bütün e, Türkiye'de birçok ilde ayaklanma olmuştur. Erzurum'da öyle bir şey söz konusu asla olmadı, olamaz. Ancak Erzurum'da ayaklanma ne zaman olur? Vatan eğer bir tehlikeye düşecek olursa o zaman dadaşlar ayaklanır, her şeyinden kellesini bu vatan için koyarlar.
evet. Efendim Nihat, Nehat Öztürk konuştu. Ee, bir de sadece Erzurum e, yöresel lezzetlerinde cağ kebabı, ispir fasulyesi, ilçe, sizin ilçeniz.
Fasulyesi benim ilçem. Benim ilçem köyümün.
Yani bir de kadayıf dolması.
Evet. Kadayıf dolması, et yemeklerimiz bizim e, çok daha yani e, ismini sayamayacağım şeyler. Bizde kete vardır meşhur. E, helva bizde un helvası vardır. Bizde e, ne bileyim yani şu anda ani olunca e, yemeklerimizin e, ismini saymakla bitmez yani.
Yani yirmi
Erzurum'un hanımları ma- maharetlidir. Çok hanımlarımız, eşlerimiz maharetlidir.
efendim yirmi iki Mart'tan e, itibaren Expo fuar alanında Erzurumlarla Yörüklerin kucaklaşması var. Mutlaka sanatın, sanatçının ve lezzetin buluştuğu bu adreste mutlaka gidip tanık olmalısınız.
Şimdi kimler katılıyor dendiği zaman birinci gün e, Yörükleri temsilen e, Sümer Ezgü e, sahne alıyor. Yörüklerin folklor ekibi e, sahne alıyor. Bizim Erzurum Bar ekibi sahne alıyor. Yörük Başkanım Abdullah Bey e, Yörük çadırı kuruyor. Yörükleri temsilen.
Bizim Erzurum valimiz geliyor, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız geliyor. Bütün ilçe belediyelerimiz geliyorlar Erzurum'dan. Bütün kamu kuruluşları geliyorlar. Biz ufak bir organizasyona girmedik. Büyük bir organizasyon. Evet. Ve Antalya'da Büyükşehir Belediye Başkanımız geliyor. Antalya Valimiz geliyor. Emniyet Müdürümüz ve bütün belediyelerimiz burada da katılım yapıyorlar. Antalyalılar bizi e, çok sevdi, kucakladığı için bizi de dikkate alıyorlar. Ama şunu söylüyorum, bundan sonra e, Erzurumlar olarak ben kendi hiçbir siyasi fikrim şu anda görevde olduğum için yok. Yani siyasetçiler de e, bizi dikkate alsınlar. Biz Erzurumlar burada varız bundan sonra yani.
Efendim Nihat Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz. Erzurum çarşı pazar diyoruz. O yöresel lezzetleri, yöresel lezzetleri ve sarı gelini de unutmuyoruz. Ve inşallah daha geniş kapsamlı olan Erzurum yöresel lezzetlerini Expo Fuar alanında görme imkanımız olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanıma sonsuz teşekkürler başkanıma.
Efendim, efendim yanı, yanı başımızda Yörükler Dernek Başkanı Abdullah Duman var. Dedi ki Erzurumlarla bir kader birliği yapılmış, bir kucaklaşma ortaya koymuşlar. Hoş geldiniz. Nereden çıktı proje? Kısaca birkaç cümle anlatır mısınız?
Şimdi bu sene kış çetin geçti biliyorsunuz. Şöyle durduğumuzda benim konumuma göre solumda Akdeniz, sağımda da Palandöken dağlarını hissediyorum. Onların e, iklimlerini. E, Erzurumlar Dernek Başkanımız e, biz bir e, fuar e, yapacağız. Erzurum folklorunu, Erzurum kültürünü sergileyeceğiz dediler. E, bunu da Yörüklerle beraber yapmak istiyoruz dedi başkanımız. E, ben de dedim biz zaten Erzurum'da yörüz, e, Erzurum'da Dadaşız, Antalya'da yörüyüz dedik. E, bizim Erzurumlu ozanımız var, Aşık Kazanoğlu. E, bu slogan onundur. E, dedim bu kapsamda dedim e, Antalya'ya siz çok önemli katkılar sağladınız. Erzurum folkloru Antalya folkloruna, daha doğrusu Teke folkloruna çok büyük katkı sağladınız. Bunu orada biraz daha perçinleştirelim, biraz daha kaynaştıralım e, deyip e, Yörükler Derneği olarak desteğimizi verdik. E, işte Allah'tan bir mani olmazsa yirmi iki Mart e, iki bin yirmi iki Salı günü saat on altıda orada e, buluşacağız. Erzurumlar, Yörükler, bütün e, Türkiye coğrafyasının hangi bölgesinden olursa olsun bütün insanlarımız orada olacaklar o gün. Davet ediyoruz onların hepsini. E, bu kaynaşmaya, bu bütünleşmeye e, kültürel anlamda ihtiyacımız var ama insan anlamında daha çok ihtiyacımız var. E, o gün oraya herkesi davet ediyoruz. Bütün Antalya'da yaşayan herkesi, civar komşularımızı davet ediyoruz. İnşallah başarılı bir fuar olur. E, biz de iyi bir program yaptık diye kendimize bir pay çıkarırız.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Abdullah Duman, Yörükler Derneği Başkanı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, inşallah geniş bu kucaklaşmaya her şeyden çok ihtiyacımız var. Efendim Ya, merhabalar. Yani en çok kucaklaşmaya, en çok beraberliğe, birliğe ihtiyacımız var. Yani memleketimizin isimleri önemli değil, resimleri önemli değil. Kardeşliğimiz birbirimizi tamamlayan en önemli enstrümandır diyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Tanıyalım sizi kısacık.
Ben Antalya Yörükler İl Hatunu Sibel Gezen.
Sibel Hanım, size niye İl Hatunu diyorlar? Yörüklerde bu bir gelenek mi?
Bir gelenektir Yörüklerimizde. Bu il beyliği makamıdır. Ben de kadın olduğum için ilk il beyliği makamını alan kadın olarak il hatunluğu makamını aldım.
Sizden evvel var mıydı bu il hatunluk süreci?
İl beyliği makamı vardı.
Yani erkekliğin otoritesini yıktınız.
Kadın, evet.
Yani kadın gelince il hatunu oldunuz. Bu da bir Antalya'da ilk olmuş oldu.
Evet. Evet.
Ee, İl hatunumuza şunu sormak istiyoruz. Yörük Antalya'nın e, hem Türk geleneğimizde hem Antalya'da çok önemli bir otantik yapıya sahip.
Çok, çok.
Çok yani yiğitlerin harman olduğu bir, yani sözü pek güvenilir, inanılır.
Harman olduğu yerden
Yörük hatunları, yörük kadınları hep konuşulur.
hatunları, bunları.
Dizilere, filmlere de konulmuştur.
E, biz Yörükler zaten özgürlüğüne düşkün olan insanlarız. Ha, bizde kadın erkek ayrımı olmaz. Hayat müşterek, kadın erkek hep beraber hayatı sürdürür gideriz. Önemli olan iş yapmak, yürekli olmak, dik durmak ve yaşamı devam ettirmek.
Öteye konuşmaya gerek yok. Peki e, daha çok yörüklerde bir göçebe kültürü var. Bir gö- yörüklerimizin yerleşik kültüre çok adept olduğunu söylemek mümkün mü?
Yani şimdi aslında e, yüzyıllardır Yörükler göçerler. Günümüzde tabii teknolojik e, çağa da ayak uydurduğumuz için göçebe hayatı daha azaldı. Ama hala göçlerimiz var, yayla göçlerimiz var. Ne kadar Yörükler artık yerleşik düzene geçti denilse de hala biz yaylalara, kışlaklara göçeriz. Çünkü özgür ruh bizim genimizde var, ruhumuzda var. Yörükler özgürdür, özgürlüğüne de düşkündür.
Evet. Efendim Yörük İl Hatunu e, Sibel Hanım'a çok teşekkür ediyorum. E, eklemek istediğiniz bu güzel kucaklaşma ile ilgili son birkaç cümle neler söylersiniz?
Evet, bugün burada Erzurumlular Derneğimizdeki dostlarımızın etkinliğinde beraberiz. İşte kendi geleneksel cağ kebabı, kadayıf dolması, bunları dostlara ikram ederek kendi geleneklerini, yemeklerini, kültürlerini tadına bakmak için buradalar. Ama aynı zamanda yirmi iki Mart'ta Salı günü de Aksu Pınarlı'da, ben Aksuluyum aynı zamanda. Aksu Pınarlı Anfaş Fuar Alanı'nda da saat on altıda tüm Erzurumlu hemşerilerimizin yöresel yemeklerini tanıtacağı, gelenek göreneklerini uygulayacağı, güzel bir olduğu güzel bir toplantı organizasyonu olacak.
Sanatın sanatçının sahne olduğu.
Biz de Antalya Yörükleri olarak Erzurumlu dostlarımıza destek veriyoruz ve tüm dostları Anfaş e, fuar alanına bekliyoruz. Salı günü on altıda.
Valla valla sadece Erzurumlar zaten kültürü biliyorlar. Yani karşılaşacakları lezzeti, manzarayı biliyorlar. Erzurum dışındakileri mutlaka gelip orada bu konuya tanıklık yapması lazım.
Erzurumluların da gelmesi lazım ki hem burada kaynaşmak, görüşmek, memleket hasretini gidermek.
Tabii Erzurumlar mutlaka gelecekler.
Çünkü biz hep şunu deriz, biraz önce başkanım da dedi. Biz Erzurum'da dadaşız, Antalya'da yörüyüz.
Fazla söze hacet yok.
Gönüller bir olsun.
Evet. Sibel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Kolay gelsin. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Efendim Aşık Kazanoğlu'yla beraberiz. Elinde kadayıf dolması.
Kadayıf dolması var.
Ee, aşıklarımız, ozanlarımız biraz ağzının tadını da bilirler. Öyle desek yeridir değil mi?
Şimdi tabii ki biz sadece kendi ağzımızın tadını değil, Anadolu insanının <clears throat> ağzının tadını da düşünen bir toplumuz. Bugün çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla sesimizin ulaştığı her yere saygılar, selamlar gönderirken Anadolu insanının kutuplaştırıldığı bu günlerde biz insanları kucaklaştırmak için bir aradayız. Beraber olmak için bir aradayız. İki kültürü birleştirmek için bir aradayız. Çünkü biz Erzurumlular gittiğimiz yere kültürümüzü taşırız. Nasıl ki Orta Asya'dan gelirken kültürü getirmişsek Erzurum'dan gelirken de getirdik. Şu anda burada iki kültür, yani Yörüklerle Dadaşların birleşmesi yaşanıyor. Bu da Antalya'da tahminim ki ilktir. İnşallah bundan sonra her ilde olur. İnsanlar kucaklaşır, birbiriyle samimi olur. En güzeli de budur zaten.
O zaman e, hazır aşık ozanımızı burada bulmuşken birlik ve beraberlikle ilgili birkaç dörtlük var mı?
Muhakkak ki bu milletin kurtulması birlik ile beraberlik, dertlerin unutulması, birlik ile beraberlik, yanlış yere koşmaması, hatalara düşmemesi, cumhuriyetten şaşmaması, birlik ile beraberlik. Kazanoğlu ne söylesin, burada gönül eylesin, herkes sesimi dinlesin. Bir beraberlik.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasınız.
Erzurumların buluşmasına tanıklık ediyoruz. Sanırım siz de Erzurumlusunuz.
Evet, ben de Erzurumluyum.
İsim nedir?
Benim ismim Mesut, soy ismim Çağlayan. Ee, Yeniköy'de Döşemealtı'nda ikamet ediyorum. Ee, buradaki Erzurumlar Derneği olarak e, katılımımız e, Nehat Öztürk adına. Büyük bir buluşma olsun dedik. İşte Erzurumlar da burada e, bir yoğun bir ses getirsin dedik. Bakalım işte böyle.
Cağ kebabını özlemiş misiniz? Özlediniz mi yani?
Özledik, özlemez olur muyuz? Ama biz bunu her hafta yapıyoruz hemen hemen. Erzurumlu olup da yani her hafta yapmamak mümkün değil.
E, ya Erzurumların da böyle bir geleneği var, böyle bir adeti var. Kendi aralarında toplanıp cağ kebabını yiyorlar.
Yo, misafirlerimiz de var. Biz misafirlerimizi de davet ediyoruz hep. Yoldan geçen böyle e, eş, dost, tanıdık, tanımadık herkesi davet ediyoruz yani biz bunu.
Gelen sofrada yerini alıyor.
Tabii tabii bizim soframız herkese açıktır yani sadece Erzurumlara değil.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Mesut Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Olasın iyi yayınlar.
Sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz?
Ben e, Nihat Başkan'dan önceki bir, bir önce, dönem önceki Antalya Erzurumlar Dernek Başkanı Taner Köroğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Etkinliğimiz Nihat Başkan önce öncelikle teşekkür ederim. Bu etkinliği düzenlediği için e, yaklaşık yetmiş bine yakın Antalya'da yaşayan bir Erzurumlu kitlesi, kitlesi var. Bu kitleyi e, kısmen de olsa topla, toparladığı için kendisine ayrıca çok teşekkür ederiz. E, tabii bu e, bizim Antalya'da yaşayan Erzurumlar olarak e, kültürümüzü tanıtmak babında çok güzel bir etkinlik düzenliyor şu anda. E, Kale kapısının önünde verdiğimiz bu etkinlikte e, halkımız Erzurum'un yöresel işte cağ kebabıdır, dolmasıdır. Asıl e, tanıtım Anfaş'ta olacak. Anfaş'taki büyük tanıtım. Bütün yöresel ürünlerimiz orada, yöresel e, folklor ekibidir, e, sanatçılarımızdır. Yörüklerle buluşmamız, e, yörük sanatçılarımız var. E, bunlar asıl e, halkımızı oraya davet ediyoruz. Asıl etkinliğimiz oradadır. Bu sadece tanıtım, tadım amaçlı, tadımlık amaçlı e, bir tanıtım amaçlıydı bu. Tabii biz e, üzerimize düşen görevi yapmaya çalışıyoruz. Demin de gördüğünüz gibi standın başına kendim de geçtim bir dernek başkanı olarak.
Ne kadar güzel yani.
Bir dernek başkanı olarak etle kemik tırnak olduk biz.
Evet.
E, bunu bu şekilde e, şey yapıyoruz.
Evet. Efendim e, çok teşekkür ediyoruz. Yani bayrağı devam ettirenlerle beraber bir öncekiler böyle kucaklaşarak yöreyi, bölgeyi ve bu yaşadığı, doğduğu şehirleri böyle yaşatmak, e, bu birlik beraberliği sağlamak çok güzel bir duygu.
Tabii rica ederim, ne demek yani bizim e, e, bir öyle bir ayrıcalığımız yok.
Çok tebrik ediyorum sizi. Evet. Evet.
Bir önceki bir sonraki başkan diye bir ayrıcalığımız yok bizim. Biz burada e, tanıtım. Biz Erzurumlular ne yapabiliriz? Vatana, millete yedi düvele e, cenk etmiş bir insanlar olarak biz buradaki her insanla, her toplulukla, vatan bölücüler hariç her toplulukla iç içe yaşadığımız bir milletiz biz. Biz e, Antalya'da yaşayan e, tüm halkımızı birlik beraberliğiz. Yani biz bundan e, kopmuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün Erzurum, Antalya Erzurum Derneği ve Yörükler Derneği'nin ortaklaşa Bugün şehrin meydanında, Saat Kulesi'nde böylesi bir etkinlikte cağ kebabı ve kadayıf dolması burada tadımlık da olsa talep yoğun, yoğun bir katılım var. Ve az önce de program içerisinde söyledik. Esas program yirmi iki Mart'ta Expo fuar alanında esas kucaklaşma o zaman olacak. Ee, bu geniş yelpazedeki geniş, geniş katılımı şehrin tam da kalbinde milleti cağ kebabıyla buluşturan Erzurumlar Dernek Başkanı'na, Yörükler Dernek Başkanı'na katkı ve emeğe sağlayan emek sahibi herkese buradan e, çok teşekkür ediyoruz. Ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen, yurt içinden yurt dışından bizleri takip eden e, tüm herkese Dadaşlar Diyarı Erzurum, Kars ve Anadolu'muzun her tarafına Söylem Haber Ajansı olarak selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet.